Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kümes temizliğimiz var. Eldivenlerimizi giydik. Çuvallarımızı hazırladık. Yavaştan işe başladık. Arkadaşlar işim zor çünkü kümesler çok pis. Neredeyse bir senedir temizlenmiyor. Ben kış aylarında bile bile kümesi temizlemedim. Çünkü kış aylarında arkadaşlar kümesi temizledikten sonra altta kalan nem, o dışkıların nemi amonyak patlaması yaşatıyor. Havada soğuk olduğu için kurumuyor, kuşlar hastalanıyor. O yüzden kışın bana göre kümes temizliği yapmak mantıklı değil. Tam bu ilkbahar, havaların ısınmaya başladığı zamanlar temizlemek daha mantıklı. Kızıyordunuz bana, abi kümesler çok pis ya da işte arkadaşım kümesler çok pis, niye temizlemiyorsun diye. İşte sebebi buydu. Tabi biraz da zamansızlık, vakitsizlik vardı. Bu kümesim de çok kirli. Asıl pis olan kümes diğeri, çünkü orada postalar var. Maşallah postalar bir dışkı yapıyor, tam yapıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. İşte kapılar falan hep böyle buradaki kirlerden dolayı artık açılmaz duruma geldi. Hepsini ayarlayacağım. Şuralara bakın arkadaşlar. Artık böyle öbek öbek olmuş. Hatta ve hatta kuşlarım oraya yumurtlamış. Bir de yavru yapmış. Onları da göstereyim size. Bakın arkadaşlar, iki tane yavrumuz burada büyüyor. Tam böyle yuvalık olmuş. Bir tanesi de şuraya yumurtlamış. Neyse. Buraları temizleyeceğiz. Pırıl pırıl yapacağız. Ondan önce arkadaşlar size 3 tane yavrumu göstereceğim. Birisi şu beyaz. Kocaman oldu maşallah. Artık uçuyor. Birisi bu. Diğeri arkadaşlar yanındaki çok güzel bir rengi oldu. Buna da maşallah böyle boz bir şey. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok nakışlı deseni oldu. Buna sanırım şeş diyorlar. Bir de arkadaşlar şurada alaca postamız oldu. Garibe çok benziyor. Biraz daha açık renklisi ama çok güzel bir dişi olacak. Maşallah. Bu biraz çelimsiz kaldı diğerlerine göre ama kurtardı kendini. Ben lafı uzatmayayım. Kümesleri temizlemeye başlayayım. Şu kümesi bitireyim, tertemiz yapayım. Sonra size oranın temiz halini göstereceğim. Sonra sıra sıra diğer kümeslere geçeceğiz. Burada da bir yavrumuz var. Maşallah sana.
Yavru almayayım diyorum ama bazen engel olamıyorum arkadaşlar. Şimdilik bana müsaade, ben işe koyulayım. İşim çok. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar kümes temizlerken aklıma geldi. Hani pis diyorlar ya kümesime, sağlıksız diyorlar ya. Bakın size sağlıklı kümesi göstereyim. Bakın arkadaşlar. Sağlıklı kümes böyle olur. Bir tane böcek yok arkadaşlar. Bu belki bir senedir burada ama bir tane böcek yok. Önemli olan kümesin nemi, rutubeti. Dışkı her zaman olur. Ama kümesinizde havalandırma yoksa, içi su alıyorsa ve bulunduğunuz ortam nemliyse, yani hava koşulları nemliyse kümesin hastalıklı olması, kuşların hastalanması kaçınılmaz. Bunu da dipnot olarak ekleyeyim, devam edeyim. Arkadaşlar tahmin ettiğimden daha uzun sürdü. Sadece bir kümesi temizleyebildim. Daha ızgaralar temizlenecek. Yerlere karton serilecek. Sonra ızgaralar dizilecek vesaire. Ya arkadaşlar göründüğü gibi değil. Milletin bir tane kümesi var. Benim 3 tane kümesim var. Burası 21 metrekare arkadaşlar. Öyle temizlik yapmak tek başına hele ki hiç kolay değil. Bayağı cebelleştim ama sonunda tertemiz oldu. Arkadaşlar temizlik yaptım. Kümes temizledim, ev temizlemedim. O yüzden işte şu folluklar böyle kirli kalmış. Ufak ufak şurada işte pislikler kalmış. Bunlar çok önemli değil. Zaten kuşlar içeri girdikten 10 dakika sonra gene mahvedecekler. Yani böyle şunları yıkayıp yağlamanın, işte ne bileyim kümesin içine hortum tutup böyle suyla yıkamanın falan hiçbir manası yok. Önemli olan tozutmasın, bir de zeminde böcek oluşmasını, üremesini engellesin. O yüzden dediğim gibi kümes temizliyoruz, ev temizlemiyoruz. Daha işim çok. Büyük ihtimalle burayı bitireceğim. Sonra dinleneceğim. Eğer hava serin olursa devam ederim. Hava sıcak devam ederse akşama doğru gelirim. Orta kümesi temizlerim. Büyük ihtimalle postaların kümesi kalacak gene. Onları da artık diğer hafta sonu böyle bir günde tek başıma kendimi perişan etmenin hiçbir manası yok. Ben şu kuşları sokayım içeriye arkadaşlar. Gidip biraz dinleneceğim. Kuşlar da vallahi keyif yapıyorlar. Duş aldılar. Hava sıcak ya. Kanter içinde kaldım. Hadi kümese. Hadi.
Hadi. Hadi herkes kümese hadi. Arkadaşlar bir de üstüm başım pislenmesin diye polar giydim. Hava sıcak. Terletiyor da bu sefer üstüme yapışıyor kirler. Hayda. Bu kuşlar niye giremiyor? Çünkü el arabası var. Tüh. Benim şu el arabasını çekmeden, hatta şuradaki çuvalları da çekmeden bu kuşların kümese girme ihtimali sıfır. Panik yapıyorlar. Şunları şöyle koyayım. Şunu da şöyle çekeyim. Kümesin içine el arabasıyla giriyorum arkadaşlar. Siz düşünün. Hadi şimdi girin hadi. Tamam bak. Hadi artık korkmayın hadi. Hadi daha girin artık. Allah Allah, Allah Allah. Bir şeyden korkmuşlar arkadaşlar. Girmiyorlar. Hadi. Kış, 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 kış. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Kış, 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 kış. Hadi. Kış, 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 kış. Bunlar kalsın ya aman. Bunlar uçarlar. Yoruldum arkadaşlar. Ha, şöyle bir kümesi göstereyim size. Evet. Kuşlar biraz afallamış. Hiçbir yere ayak basmıyor. Ama sıkıntı değil. Alışırlar. Hadi bakalım. Hava biraz daha serinlesin. Devam edeceğim. Arkadaşlar öyle yoruldum, öyle yoruldum ki imanım gevredi. Bir de daha bir kümes yani. Diğer iki kümes duruyor.
Bazen diyorum ki Özkan boşalt kümesi, yap ufak bir tane kümes, koy 10 tane güvercin, bak keyfine ya, bu kadar güvercin neyine diyorum. Ama işte arkadaşlar insan doymuyor. Bana bir konteyner daha olsa bir konteyner daha güvercin doldururum yani. Ama sonunda bir kümesi bitirdik, şükürler olsun. Arkadaşlar daha demin de söylediğim gibi ev temizlemiyoruz biz. Kümes temizliyoruz. Şu camlar kirliymiş. Folluklarda işte pislikler varmış vesaire. Bunlar kuşlara sıkıntı edecek durumlar değiller. Allah'a şükürler olsun. Zemini komple temizledim. Kartonumu serdim. Üstüne paletleri koydum. Folluklar temiz. Şöyle göstereyim. Dışkı yok. Ben bir de bunlara ilaç sıktım. Böceğe karşı. Çıkmazdı olsun, her ihtimale karşı ilaç da sıktım. Bu kümesi pırıl pırıl ettik. Sıra diğer kümeslerde ama arkadaşlar ben karar verdim. Her hafta bir kümes yapacağım. Allah izin verirse 3 haftada bitireceğim. Şu küreği alayım da. Şu kuşlar da bir girsinler içeriye. Şunları bir sokayım arkadaşlar. Postaları uçuracağım. Girin kümese. Gir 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 kümese. Gir. Oğlum niye girmiyorsunuz ya? Kümesten biraz ürktüler arkadaşlar. El arabasıydı, çuvaldı. Girmeye çalıştılar, sokmadım vesaire. Biraz kümesten ürktüler. Ama girecekler. Neyden korkuyorsunuz siz? Nelere bakıyorsunuz gökyüzünde? Neyse şuradan ha. Şuradan ağrı. Hadi lan. Gir. Şu kelebeği soksam diğerleri... Hah, o girdi. Girmedi. Girsene kızım. Gir kızım. Gir. Ya gir Allah Allah. Sen uçma. Sen çakılıyorsun yere. Şunları bir soksam içeriye. Hadi oğlum hadi. Ay şeytan diyor kaldır. Bu sefer de şu karabaştan olacağız ya. Güzelim kuş çakılacak. Hava da rüzgarlı ya. Gel gel gel. Lan bir inin aşağıya. Şundan mı korkuyorlar? Anlamadım ki arkadaş. Ne kadar enteresan güvercinler ya. Şu kümesin önünde farklı bir cisim görsünler arkadaşlar, bitti. Ben şuraya geçen gün bir tane eldiven attım. Kırmızı bir eldiven vardı. Ulan kümese girmiyorlar. Meğer ondan korkuyorlarmış. Hadi. Hadi.
Ama arkadaşlar karabaşında yılan gibi ha maşallah. Biraz böyle alacalı bulacalı ama gaga göz, gerisi söz. Hadi kızım hadi gir içeriye. Sen gir. Postaları uçuracağım hadi. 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 Şu bir girse, şu bir girse. İçeride yumurtası da var ya. Hadi. Gir kızım. Hadi kızım, hadi, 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 hadi. Hadi. Hepsi girdi. Şu girmedi ya. Gir kızım, gir hadi gir. Eşek sıpası seni ya. Bak gene yukarı çıktı. Şeytan diyor kaldır. Gel. Gel hadi gel. Gel. Şuradan bir girse kümese. Hadi gireceksin. Hadi. Hadi. Hadi kızım benim. Hadi kızım hadi. Allah aşkına gir ya. Ben şu kümesten kuş çıkarayım arkadaşlar. Bu eşek sıpaları yoksa girmeyecek ya. Hah. Hadi şimdi kümese. Gözünüzü seveyim hadi. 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 Neyse o kalsın. Bu girdi. Şu karabaş girsin, ben başka bir şey istemiyorum ya. Ha şükür ya. Geç. Artık postaları uçurabiliriz değil mi? Şurayı bir düzelteyim. Hı. Oh be, mis gibi oldu. Evet, sıra geldi postaları uçurmaya. Şunu şöyle bir koyayım da. Hadi bakalım güzellikler. Hadi.
Haydi, haydi, haydi. İçeri değil dışarıya. Bunlar kalsın. Şu yavruyu bir şöyle atayım. Şu dolapçıyı da çıkarayım. Yavru sen çıkma. Sen çıkma. Ben şu dolapçıyı alayım, kafi bana. Gel. Hadi kızım sen de. Bunu da yavaş yavaş uçuruyorum. Heh. Aslan parçaları. Nasıl uçuyorlar? Döneğin biri konmadı iyi. Dolapçı orada. Döneğin biri burada. Kırmızı dönek nerede? Bak o çakal var ya, o çakal. Kesin kümesin arkasına kondu. Hemen bakıyoruz. Yo. Ha şurada uçuyor. Ha şöyle biraz nefeslen ya. Ha? Aferin kızıma. Rüzgar da var. Tabii kaçmazsan mutlu oluruz. Kırmızı dönek dişi. Hadi gel kon hadi. Tamam. Şunun da kanatları eksik. Postanın biri geldi. Öbür postam geldi. Şu geliyor. Dönek geldi. Şunlar biraz daha uçsunlar arkadaşlar. Sonra kapatacağım kümesi. Yemleri suları verilecek. Arkadaşlar ben müsaade istiyorum. Çok yoruldum bugün. Biraz dinleneyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.